Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynuyoruz Part 2. Önceki videoyu izlemediyseniz hemen izleyin. Sonra gelin bu videoya. En son bizim bebek birazcık lanetlenmeye başlamıştı. Ve oyunun devamını oynuyoruz. Ve kapıyı kapat. Kapıyı kapatmayı unutmuşuz, pardon. Bebe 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 bebek. Bebek anam bebek. Yalnız bebek anam bebek dedim. <laughs> Bebek anam bebek ne? Allah Allah, benim ağızdan da garip şey, kelimeler çıkıyor. Oh. Kapıdaki kim mi? Zil mi çaldı? Galiba zil çaldı, bakayım. Oh, tost makinesi. Kutuyu yemek masasına koy, tamam. Koyabilirsin tabii. Heh. Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur. Evet, bence de yani. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Lan bu kim? Oğlum çok korkunç. Haberler izlerken uyuyakaldık bile yok. <coughs> Öksürüyorsam vallahi kusura bakmayın. Üçüncü gece. Bakıcı, iyi geceler, tatlı rüyalar. Çocuk, sana rüyalarımı göstereceğim. Bu çocuk sıkıntılı. <coughs> Öksürüyorum, pardon. Çok çok ama çok özür dilerim öksürdüğüm için. Bazen öyle şeyler olabilir. Ben de insanım yani. Ben de insanım değil mi? Öksürebilirim. Kanepede TV. Bak. Gene o kişi. Oğlum ışık kapanıp açıyor. Rush gelmesin. Rush. Kuşum ötmez misin? Kuş ötüyor benim. Ne yapıyorsun? Bebe. Bebe. Yiyecek bir şeyler bul. Peynirli tost istemem. Ya da peynirli tost yapayım ya. Ya bitsin hemen. Çok uğraşmak istemiyorum. Tost yapıyoruz. Al. Patladı. Al. Ne oluyor lan? Aman. Feed me. Feed me. Beni niye yazıyor duvarlarda? Sen kimsin? Aha, görev, bebeğini besle sen canavar. Tamam. Tamam, hemen besleyeyim. Bak. Bebek, senden nefret ediyorum. Sen çok sinir bozucu bir bebeksin.
Şuradan gidelim. Heh, biberon burada. Şimdi çıkış kapısı nerede? Çıkış çıkış. Vallahi aradıkça arıyorum, hiç durmuyorum. Çıkış yok. Abicim çıkış yok. Heh. Burada oğlum, bu da ayrı kapısı. Aç. Aç. Sakin ol, sakin ol. Al. Osurma bak gene. Al. Arkadaşlar bak gözleri görüyor musunuz? Arkadaşlar bir dakika bir şey göstereceğim. Sen mi şurada kal. Kal mı şurada? Abicim şurada bir kal. Bir şey göstereceğim. Heh. Heh. Bak şunun kafası ve şunun gözleri çok benzemiyor mu? Görüyor musunuz? Aynı. <coughs> Çok garip. Bunu da yeni fark ettim. <coughs> Hadi şimdi seni altını değiştireceğiz. Ah! Lan ne oluyor? Tövbe bismillah. Tipe bak tipe. Eşek. Ne yapıyorsun lan? <coughs> Oo tipe bak. Sana mı? Bak. Oğlum ne oluyor? Harabe oldu. Evi arabaya yaptı çocuk. Kilitli. Şuraya açabiliyoruz mu? Ah, açılıyor. Ah! Kafasını gördünüz mü? Şuraya birazcık görünüyordu. Şu ne? Acil durumda camı kır. Aldım. Emzik emzik emzik. Aşağıda mısın? Neredesin? Heh. <coughs> Oh, ah. Kanepe izlemeye gitti çocuk. Burnunu çekti gene ya. Yapıyor. Ah! Lan ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gözlere bak. Çok korkunç ya oyun. Oyun korku oyunmuş. Hah. Uyu. Uyu.
Peluş peluş. Bunu koymadık bir tek. Tamam. Senin için her şeyi yaparım bebek. Yeter ki bana zarar verme. Saray boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti de esti. Eyvah, perdeler ardına kadar açıldı. Küçük prens yatağındaydı ve uyuyamadı. Bu yüzden annesine seslendi. Lütfen git ve koyunlarımı bul. Susadım dedi prens. Koyun bir içki getirdi. Ben kirliyim dedi prens. Koyun kıyafetini değiştirdi. Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. 1, 2, 3. Bir şey daha dedi prens. Uykuya dalmadan önce büyük kırmızı gözlerini açtı ve koyuna bakmak için döndü. Hay gel rüyalarıma katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde önüne çıktı. Korku zihnini tüketti. Bak. Astur astur. Astur astur yazıyor. Bebek. Tamam. Tamam. İyi diyorum. Ne oluyor lan? Ha! Bir dakika, o haberdeki şey. Haberdeki şeydi o şey. Bak bak şurada da var. Bir arada iyi geceler değil de neden iyi geceler yazıyor? İyi. İyi olması gerekmiyor mu? İyi geceler mi? Bana sen iyi geceler mi diyorsun? İyi geceler ne? İyi geceler. Çok saçma. Yükleniyor. İkinci perde. Başlamak için basayım. Yeni bir şey mi gelecek? <coughs> Burası bebek bakıcılığına altın standart olan Crown Creature. Bir yeni müşteri mesajım var. Merhaba, ben 10 numaralı daireden Cecilia. Son bakıcıya teşekkürler. Çok eğlendiler. Bu akşam bir konsere gidiyorum. Biri gelip küçük prensime bakabilir mi? Üzgünüm, son dakika oldu ama kendine iyi bak, teşekkürler. Gene mi? Gene mi biz bu bebeğe bakacağız? 10. Oğlum evin rengi bir soluk olmuş ya. Oyunun rengi soluk biraz. Bebek nerede? Bebek. Bebek. Emzik neden yerde? Tavşan gel. Gel gel. İyi misin? Şu gözlere bakın. Bu gözler o göz. Aa. O. Neyse koş koş koş. Beyaz tavşan gel. Beyaz tavşan takip et diyor görevde. <coughs> Lan ne ara gittin? Ya.
Aynı anda nasıl baktık lan? Tavşan da bana bakıyormuş. Tam. Yükleniyor. Pikmen çılgınlığı. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Pikmen ne? Oğlum Pikmen ne? Pikmen. Pikmen. Asansör mü düşüyor? Tavşan sen çok tatlısın. Keşke benim de böyle bir oyuncağım olsa. Çok güzel ya. Asansör düşüyor. Asansör düşüyor. Asansör. Sıçtık, öldük. Tavşan. Dur. Açtım. Gel. Oğlum sen çok tatlısın ya. Aha ruh. Geliyorum tavşan, neredesin? Şuradan mı gittin? Abi bir dakika, kapı geldi oraya bir anda. Şu kapı yoktu biraz önce. Görenler var mı? Bebeği yakala. Bebek. Bebek. Bebek nereye gitti ne? Lan sen nasıl oturdun oraya? Tövbe bismillah. Bebeği yakala başarısız. Daireyi araştır. Şunu. Boş ver. Bu ne? Piyano müziği mi? Oo. Bunlardan bulacağız galiba. Hadi bulalım. Gene bir o. Aha, bir tane daha buldum. Arkadaşlar aranızda piyano çalmayı bilen var mı? Eğer piyano çalmayı bilen varsa şu piyano notlarını çalınca oyunda çıkan piyano notuyla aynı oluyor mu bir dinle. Bence gerçektir. Olmayabilir. Nole'nin düğme bu. Gizli anahtarı var. Hı. Çömel. Çömeliyorum. Şimdi ayağa kalkabilirim. Kırmak gerekiyor. Okey. Kırıyoruz biz de bir şey bulup.
Niye yavaşladım? Yavaşlıyorum. Pikmin'in kaydını dinle. Ne lan? İyi diyeyim. Oğlum bu oyun gerçekten çok korkunç. Korktum lan. Part 3'ü gelecek galiba bu oyunun. Lan gidecek hiçbir yer yok. Kardeşim bak bende müzik diski var. Şunu nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Dur. Arkadaşlar süremiz doluyor, 15 dakikalık video çekemiyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Part 3'ü gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.